Evet sevgili izleyenler, şimdi iki takım sahaya geldi.
Kemerburgaz'da Kemerburgaz siyah beyaz. Aynı takım.
Evet, iki takım da aynı isimle mücadele edecek bugün. Yeşil Kemerburgaz ve Beyaz Kemerburgaz diye ayıracağım anlatırken. Değil mi? Evet, dediğim gibi iki takım da aynı takım, Yeşil Kemerburgaz ve Beyaz Kemerburgaz şeklinde ayırıyorum. Bulunduğum açıdan çok net gözükmüyor olabilir. Daha en sağlıklı açı burasıydı.
Mehmet, ilk maçı tamam konuşuruz bunları.
Evet, beyaz takım Kemerburgaz, yeşil takım da Kemerburgaz söylemiştim. İki takım da aynı kulübün oyuncuları. Beyaz Kemerburgaz'dan 8 numaralı oyuncu golü atıyor.
Şu şekilde beyazın mevkilerine göre yazdım.
Tamam.
Ön tarafı sol bek, Cihan bu 17 numara yani.
Hı, tamam.
Numara yazdım bu şekilde uygun mu senin için?
Numara yazsam iyi olur ya.
Numara 10 hepsi.
Yazamaz mısın?
Yok yazayım bakayım yok.
Yaz yaz.
Hakim değilim hepsine bakayım.
Hı hı. Evet, Yeşil Kemerburgaz 1-0 geriye düştü. 8 numaralı oyuncu. 8-0 abi, hem birleştiririm ben.
Tamam. Şu uygun mu? Tamam. Tamam. Bu beyaz.
Tamam. Beyaz takımın oyuncularını sayıyorum. 1 numara. Tekrar bağlandık, yayındayız. Yeşil Kemerburgaz yükleniyor.
Çok
Ve kaleci Ömer çok güzel yakaladı topu.
Sıddık. Kaç numarasın? 14.
Orta saha mücadelesi iki takım arasında.
Kerem.
Evet, yeşil ve beyaz Kemerburgaz mücadelesi.
Sakin sakin Sıddık.
Top taca çıktı.
Sakin Kerem bekle. Sıddık'a bırak. Kerem girdi mi? Ömer Ege. Ömer Ege.
Taç kullanıldı.
Sakin ters ters ters. Rüzgar Kaytaş. Kaytaş'a taşı. Ömer Ege.
Out atışını kullanacak beyaz takım. Ömer kullandı Aslan'a.
Kenara kenara. Çizgiden devam Cihan.
Aslan topu Cihan'a attı.
Evet sakin Sıddık çizgide.
Ömer vurdu topa.
Poyraz devam et. Poyraz da bir daha. Bir daha Poyraz. Var Cihan Cihan evet ters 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 ters.
Gidiyor, girdi diyor.
Evet.
Evet, 9 numaralı oyuncu topa vuruyor, direkten döndü.
Yeni başladık ya, yeniden maça başladık.
Offside. El var. El var. Evet, iki takımda bir bir eşitlik var. Yeşil Kemerburgaz ve Beyaz Kemerburgaz arasındaki mücadelede.
Sıddık daralt içeri. Sıddık daralt. Emre devam et. Emre Kerem.
Beyaz takım atışı kullandı. Sağ taraftan geliyor. Out'a çıktı top. Evet, atışını kullanacak beyaz takım oyuncusu. 4 numaralı oyuncu.
İçeri dönme. Evet kenar. Tamam bekle Emre.
Evet, taç oldu.
Bekle.
Yeşil Kemerburgaz oyuncuları kullanacak. Evet, Yeşil Kemerburgaz kullandı atışı.
Olur. Terse taşıdık. Taşı terse Rüzgar Sefa. Sefa var. Ömer Ege ya.
Evet, yeşil takım atakta 23 numaralı beyaz oyuncu topu uzaklaştırdı.
Çınar yap. Şut.
Gole gidiyor beyaz. Kamerayı çevirmeyi unutmayalım. Ve out'a gitti top.
Köşe vuruşu kullanacak şimdi beyaz Kemerburgaz. İki takım da aynı kulübün oyuncuları. Bu bilgiyi daha önceki yayında verdim ama sesim gitmemiş. Yeşil takım ve beyaz takım mücadelesi oluyor. İkisi de Kemerburgaz'ın takımı. Beyaz Kemerburgaz, beyaz ve yeşil olarak anlatıyorum. Beyaz Kemerburgaz, yeşil Kemerburgaz demeyeceğim. Bilginiz olsun.
Değişiklik diye yaz.
Evet, yeşil takım sağdan geliyor. 3 numaralı oyuncusu sağdan Kemerburgaz'ın. Evet, soldan geliyor yeşil Kemerburgaz. 41 numaralı oyuncu aldı. Şimdi ben isim listesi birazdan hocalarımdan alacağım. Tek tek isim anlatacağım. Sağ taraftan kendi kalesinden out atışıyla başlayacak beyaz Kemerburgaz.
Ronar gel, Mertan gel. Bekle, bekle. Poyraz sol beke gel. Aras sol açığa gel.
Beyaz takımın ilk
Sağ açığa. Aras sol açık.
oynayan oyuncularını sayıyorum.
Sağ açıktasın.
Bana söylerler.
Şu beyaz.
Şimdi ben listeyi alıyorum hocalarımdan. Giren çıkan oyuncuların bilgisini paylaşmak üzereyim. İlk yayın için aksaklıkların kusuruna bakmayın. Sonraki yayınlarda bunları düzelteceğiz. Bizler için de saha tecrübesi, yeni saha kalecisi degaj atışını kaleci kale boş bir daha kurtardı.
Şut.
Tekrar bir pozisyon. Kaleci kalesinde devleşti adeta.
İçeri yanda.
41 numaralı oyuncu topu uzaklaştırmak istiyor. 6 numaralı oyuncu beyaz takımın. Arda arda şutlar.
Ömer Emre al.
Diyorum Alp Demir.
Ters gitti Poyraz. Poyraz.
Evet, beyaz takım 9 numaralı oyuncusu Aras topu attı.
18 numaralı oyuncu beyazdan Pars. Oo. Devam ediyor oyun. Yeşil 22 numaralı oyuncu topu uzaklaştırdı.
Savaşma, pas yap. Pas yap. Oğlum.
Evet, yeşilde Eyüp 22 numaralı oyuncu olarak stoper olarak oyuna girdi. Tan 19 numara. Forvet oynayacak. Deniz 32 numara sol açık oynayacak. Aras gidiyor bu arada.
Ya sakin yere indir, pas yap hey.
Aslan topu aldı. Evet, taç atışını kullanıyor. Beyaz takım. Taç atışı kullanırdı. Evet, beyaz Kemerburgaz. Ve bir pas hatası mı? Out'a gitti top. Son anda topa değmek üzereyken ve topa değdi aslında ama topu dışarıya attı. Kaleci atışı kullanıyor. Ömer arkadaşları seslendi. Pars topu aldı. Aras'a attı. Aras baskı yapıyor. 22 numaralı Kemerburgaz oyuncusuna. Evet. Aras aldı topu. 6 numaralı oyuncu. Korner kullanacak. Beyaz takım. Korner kullanıldı. Top taca çıkıyor. Hocaları çocuklarımıza taktiklerini veriyor. Biraz daha sakin olmasını söyledi takımına.
Rastgele vurma.
Evet, rastgele topa vurma uyarısı geldi arka hocasından takımına.
Aras.
Beyaz takım sağ taraftan geliyor.
Pas, pas. Ver.
Evet. Gole gidiyor beyaz takım. Araya girdi yeşil takımın oyuncuları. Bir orta. Aslan yardıma geldi. 13 numaralı yeşil takım oyuncusu. Hakem devam ettirdi. Sıkı bir mücadele var. Topu kaptırdı. Kontrole çıkıyor şu an yeşil takım. Sağ taraftan olmadı.
Hocam daha canlı, daha canlı, Mehmet Hocam.
Alper Hoca bize destek veriyor yayınımız için. Teşekkür ediyoruz kendisine. Evet, sağ taraftan taçısını kullanıyor.
Sakin. Kalem var, kalem var.
Yunus Pars kalecisine döndü.
Kalem var. Eyüp Ay. Sakin. Eyüp Ay.
Evet, sağ taraftan gelmek istediği yeşil takım araya atış kullanıldı. Yeşil takım.
Aferin Metan. Bravo Metan.
Evet, sağa doğru açtı topu. Tehlikeli bir atak gelişiyor.
Metan.
Sağdan doğru içeriye top. Son anda araya girdi beyaz takımın oyuncuları. 6 numaralı oyuncu, evet. Sağdan beyaz takımın 4 numaralı oyuncusu
Metan yaklaşma arkadaşına. Hasan sakin.
topu almak istedi.
Sakin. Ha şut. Düş.
Gol pozisyonu, dışarı çıkıyor top. Çok net bir goldü.
Golü kaçıran oyuncu Yunus Pars. Evet, Talha degaj atışını kullanıyor. Aslan karşıladı. Kerem topu kaptırdı. İçeriye gönderdiler. Evet, 25 numaralı oyuncu.
Sakin. Evet Eyüp. Emre, Emre, Emre. Emre bir dakika.
Evet, sağdan geliyor yeşil takım. 25 numaralı
Aferin.
oyuncu araya girdi. Yeşil takım taç atacak şimdi.
Kerem terse. Kerem terse al. Kerem. Kerem Eyüp Kerem. Eyüp Kerem Eyüp.
İtiraz var taç atışı ile ilgili. Evet, yeşil takım gole gidiyor. Araya girdi. Şu anda pozisyon avuta gitti. Net bir pozisyondu yine. İki takım da net pozisyonlar yakalıyorlar. 1-1 devam ediyor maç ve yani çok net bir pozisyondu. Avuta çıktı. Gerçi. Evet, degaj atışını kullanacak şimdi.
Hamza hareketli. Hamza hareketli, boşluğa gir.
Beyaz takım oyuncusu 6 numara. Beyaz takımın ön liberosu, orta sahası topu kaptırdı. Şut pozisyonu var. 25 numaralı beyaz oyuncu araya girdi. Ayağının altından kaçırdı. 9 numaralı Aras. Evet, yeşil takım atağa çıkıyor, kaleci araya girdi.
Sefa kullan Sefa.
Hocası Sefa'ya sesleniyor. Korner atışını kullanması için.
İçeri kullan içeri.
Korneri kullanıyor yeşil takım oyuncuları.
Yok yok içeri.
Kullandığı ve top Aslan'ın kontrolünde taca çıkıyor ve ilk yarı sona erdi. Bize göre sağ taraftan Hamza ile beyaz takım korner atışı kullanıyor. Kaleci araya giriyor Talha. Evet, sol taraftan yeşil takım atağa çıkıyor. Müthiş bir müdahale geldi oradan. 25 numaradan.
Kaleci araya giriyor. Degaj atışını kullandı. 4 numaralı oyuncu. Evet, Çınar topu aldı. Pars'a attı. Pars'ın şutu kaleci. Tekrar aldı Çınar. Değişiklik var iki takımdan da. Poyraz oyundan çıkıyor. Evet, bir hazırlık maçı olduğu için çıkan oyuncunun tekrar oyuna girdiğini gördük. Aslan oyuna tekrar girdi. Aslan topu çıkartmak için hamle yaptı. Evet. Hamza topu orta sahadan Pars'a attı. Aras. Pars araya girmek istedi. Yeşil takım oyuncuları atağa çıkıyorlar. Aslan yine topu kesiyor, araya giriyor. Evet, Ömer topu degaj atışıyla başlatacak şimdi, oyuna soktu. Sol taraftan topla çıkmaya çalışıyor yeşil takım. Devam ettirdi hakem oyunu. Çarpma olarak nitelendirdi ve taç. Evet, Hamza ile gole gidiyor beyaz takım. Şut, kaleci araya girdi. Talha ve Aras'tan güzel bir gol. Evet, Çınar'la geliyor beyaz takım.
Evet, sakin bakarak. Döndük bir terse. Oradan geliyor Hamza. Hamza. Aynı yere gidiyorsun.
Şut, kaleci ve gol oldu yine. Pars atıyor golü.
Haydi.
Yeşil takım oyuna başladı tekrar. Santrayla. Evet, Pars araya girdi.
Taha degaj.
Kaleci Taha topu aldı.
Ömer Ege'ye degaj. Kerem'e degaj. Haydi.
Degajla uzaklaştırmasını istiyor hocası. Sağdan geliyor yeşil takım. Şut. Avuta gitti. Güzel bir şuttu. Tehlikeli bir şuttu. Yeşil takım oyuncusundan. Baskı var yeşil takımdan beyaz takıma. Köşe gönderinin orada. Evet, bir kontra şansı. Yakalandılar. Aras gidiyor. Aras gole gidiyor. Mükemmel bir gol. Evet, Kemerburgaz yeşil olan takımı başladı. 26 numaralı oyuncu.
Topu aldı. Hamza gole gidiyorlar. Bir şut kaleci Talha. Talha bugün çok şut kurtardı. Tebrik ediyoruz kendisini. Çınar. Çınar gole gidiyor. Araya girdi yeşil takım oyuncuları. Soldan sağdan gelmeye çalışıyorlar. Bir pres. Ve hakem maçı sona erdiriyor.